Kayyumu konuşuyoruz ya. Habertürk ve Show T V, Bloomberg ve birçok e, Bloomberg de onlar o gruba ait değil mi?
Evet evet, Bloomberg geçti.
Şimdi birçok meslektaşımız çalışıyor orada. Hepsiyle hemen hemen konuşuyoruz. Bu kanalların belirli bir süre sonra kayyum tarafından T M S F eli vasıtasıyla satılacağını ve bununla ilgili de birçok ismin geçtiği belirtiliyor. Bundan e, yaklaşık <laughs> altı yedi ay önce yine aynı bir şey olmuştu hatırlarsan. Ne oldu? Flash T V'ye kayyum atandı. Daha öncesinde Halk T V e, sahibi Cafer Mahiroğlu Flash T V'yi aldığını açıklamıştı ve sonrasında vazgeçildiğini, parasını geri aldığını, hatta önce alamadığını sonra aldığını evet bahsetti.
Önce çökmeye çalışmışlar.
E, sonrasında biz bu Flash T V'nin e, Erkan Kork tarafından satın alındığını öğrendik. Erkan Kork kim diye herkes sormaya başladı o sırada. Tabii yalan yanlış haberler yapıldı kişi hakkında. Sonrasında ise bu e, Flash T V'nin satışıyla ilgili bir sürecin başladığını ve bu sürecin başladıktan sonra ise işte değişimi görmeye başladık. Çünkü atanan isimler, hükümete yakın isimler falan program yapmaya başladı. Sonrasında biz tabii bununla ilgili gözaltına da alındık. Ee, ama işin özü şuydu.
Adamı viskisini yudumlarken tehdit etmiştiniz.
Payfix tehdit de değil. Üstenci bakış açısıyla baskı
Sadece bakışımızı.
Ha işte Baskı.
altına almışız.
Allah'tan kaydetmiştik yani. <laughs> Hiç öyle olmadı, ortaya çıktı.
Aynen. Ee, buradaki şey şu şöyle. Payfix'in sahibi yasa dışı bahiste, yasa dışı bahis operasyonlarının ve sitelerinin finans işini yapıp bunu aynı Can Holding'de olduğu gibi sisteme şirketler vasıtasıyla sokup bu parayı akladığını söylemişlerdi. Biz iddia, iddianameyi ve aynı zamanda MASAK raporunu aldığımızda ise iki bin yirmi bir, iki bin yirmi bir yılında başlayan bir soruşturmanın iki bin yirmi üç yılında iddianameye döndüğünü, iki bin yirmi dört yılında özür dilerim, iddianameye döndüğünü öğrendik. iki bin yirmi dört yılında iddianameye dönen, hakkında yasa dışı bahisin parasını aklıyor denilen kişinin bank pozitifi satın aldığını öğrendik.
Kara parayla bile. Kara parayla banka satın aldı adam ya.
Bir de kara parayla. Bank pozitifi satın almış. Yetmemiş. En çok dolandırıcılık olan firmalardan biri ne? Kripto. Değil mi? Ve aynı zamanda elektronik ödeme sistemleri. Bunun da lisanslarını almış. Bu da yetmemiş. Üzerine bir de televizyon kanalı aldı. Şimdi hepsine baktığın zaman ortaya şu soru çıkıyor. Kim, niye, nasıl satıyor? Flash T V nasıl verdi mesela? Buna kim engel oluyor? Ya da şu anda kim alacak? Bununla ilgili bir haber çıktı. Dediler ki M H P eski milletvekili Arzu Erdem'in sahibi olduğu iddia edilen T Y T adlı kanal Flash T V satın aldı diye bir haber çıktı. T M S F bunu yalanladı. Hayır dedi, Flash T V satılmadı dedi. Şimdi verebilir miyiz ekrana e, Deniz? Satış ilanı çıktı T M S F'den. Flash Haber'in satış ilanı daha önce çıktı zaten. Resmi gazetede yayınlandı on iki Ağustos'ta.
Kaça satılıyor?
Ee, işte maddeleri var. Devam edelim.
seksen dört milyon liraya satılıyor arkadaşlar.
Ne?
seksen dört milyon. Flash T V seksen dört milyon T L'ye satılıyor. Peki hangi tarihte satacaklar? Bir sonraki şeye gelelim, sayfaya gelelim. Yine bu ayın içerisinde on beş sıfır dokuz iki bin yirmi beş tarihinde. Yani birkaç gün sonra Flash T V'nin satış ihalesi var. Bir önceki sayfaya gelsene Deniz. on beş sıfır dokuzda T M S F'den satılacak. Ne kadar bedeli? seksen dört milyon lira. Şimdi bununla ilgili abi kanalın içerisinde olan ve Flash T V'nin satış sürecini, bütün her şeyini bilen bir kişiyle görüştüm. Meslekten de bir büyüğümüz aradı. Onunla da görüştüm. Olay ne biliyor musun? Murat Bey diyor kanaldakiler. seksen dört milyon bedel o kadar komik ki diyor. Sadece Flash T V'nin kurulmamış deposunda milyon dolarlık cihazların olduğu ve bunun bilindiği ya da bilinmezlikten gelindiği iddia ediliyor. Bunu doğrulatmaya çalıştım ben. Ulaşmaya çalıştım T M S F'ye. Yanıt alamadım. Ee, seksen dört milyon T L gibi rakama Flash T V el değiştirecek. Kime satılacak? T Y T'ye mi satılacak? Ya da başka birine mi satılacak? Başka bir gruba mı satılacak? Biz on beşinde
Kime ikram edilecek demek istiyorsun?
Evet.
ya tabii ki yani okumuş insansın sen. Daha iyi anlıyorsun. Ama bununla ilgili e, çok fazla iddia var. Bu iddiaları tabii ki iddialarla hareket edecek değiliz. Doğrulatabildiklerimizi anlatıyoruz ama buradaki mesele şu şöyle. Barış'ın da az önce anlattığı. Bazı şeyler el değiştirdikten sonra birilerine aldırılıyor. O aldırılan kişiler de gerçekten daha <laughs> kara parayla içli dışlı yıllardır da aynı şeyleri yapıyor. Göz yumuluyor. Kanal bir noktaya geldikten sonra ise üstüne alınıyor ve istedikleri kişiye çok uygun rakamlarla gidiyor. Şahıslardan alınsaydı bu mümkün değil olmayacaktı. seksen dört milyon iyi para mı Flash T V için?
Ha, dalga mı geçiyor? İki tane ev alıyorsun artık İstanbul'da seksen dört milyona.